Arkadaşlar herkese merhabalar. sekiz Aralık iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, yeni bir haftanın başlangıç gününde sizlere kısa bir piyasa değerlendirmesi yapmak istiyorum. Altınla başlayacak olursak altın yatay bir şekilde on Aralık çarşamba günü gerçekleşecek olan Amerikan Merkez Bankası F E D toplantısını bekliyor. E, piyasaların beklentisi bu toplantıdan yirmi beş baz puanlık bir faiz indiriminin çıkması. Ben de aynı kanaatteyim. Peki bu faiz indirimi olursa piyasalara nasıl yansır? E, Türkiye saatiyle çarşamba günü yirmi birde F E D toplantısının kararı açıklanacak. E, yirmi bir otuzda da F E D Başkanı Powell'ın bir konuşması gerçekleşecek. E, elinde altın olanlar ve altın almak isteyenler lütfen çarşamba günü yirmi bir otuzdaki Powell'ın konuşmasına dikkat etsinler. Arkadaşlar mihenk taşımız e, çarşamba günü Powell'ın konuşmasıdır. Çünkü Powell ya sert, şahin bir konuşma gerçekleştirecek ya da e, yumuşak, güvercin bir konuşma gerçekleştirecek. Eğer ki Powell e, Amerika'da parasal genişlemenin devam edeceğini, ilerleyen aylarda da faizlerin düşürüleceğine dair bir sinyal, bir konuşma gerçekleştirirse, yani güvercin bir konuşma gerçekleştirirse bu altınla beraber diğer piyasalara pozitif yansır. Ama tam tersi şahin bir konuşma gerçekleştirirse bu altınla beraber tüm piyasalara negatif yansır ve altınla beraber tüm e, yatırım araçlarında düşüş görürüz. Peki e, altın burada ne kadar düşer derseniz teknik analize bakarsak böyle bir konuşmadan sonra e, en fazla ben üç bin beş yüz dolarlara kadar düşeceğini e, düşünüyorum ons bazında. E, ama sonrasında bu düşüşün kısa süreceğini, bir iki hafta sonra e, dünyada yaşanan jeopolitik gerilimlerden dolayı altının tekrardan yükselişe geçeceğini ve rekorlarını tazeleyeceğini düşünüyorum. E, böyle bir sert konuşmadan sonra tabii ki en fazla düşüş kriptolarda yaşanacaktır. Kripto paralar tabii ki çok büyük bir zarar görecektir. Sonrasında Amerikan hisse senetleri ve arkasından da tabii ki gümüş e, bu düşüşten e, payını alacaktır. Ama en az olarak e, ben altının düşeceğini e, düşünüyorum. E, arkadaşlar böyle bir düşüş eğer olursa tabii ki temennimiz güvercin konuşsun Powell, e, altında bütün e, yatırım araçları da yukarı fırlasın. Ama böyle bir şahin konuşmadan sonra altında bir düşüş görürsek sakın ve sakın arkadaşlar paniğe kapılıp da altınlarınızı satmayın, altınlarınıza sahip çıkın ve elinizde eğer ki paranız varsa bu bir e, Tam bir alım fırsatıdır. Altınları almaya devam edin. Çünkü zaten bu düşüşten sonra altın tekrardan rekorlarını dediğim gibi tazeleyecektir. Belki de son alım fırsatıdır. Aynı şey gümüş için de geçerli. Siz siz olun, sakın altınlarınızı satmayın. Bu düşüşte bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirip e, yeni yeni alımlar yapın diyorum. E, herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.